Dostum merhaba, kanalıma ve yeni videoya hoş geldin. Nasılsın? Umarım çok iyisindir, günlerin güzel geçiyordur. Bugün seninle güzel bir sistem daha paylaşmak istiyorum. Kendi kullandığım sistemin bir değişik modeli ama gayet güzel. İki indikatör kullanacağız. Bunu üçe dörde çıkartabilirsin istediğin gibi. Ama ben sana şu an iki tane indikatör göstereceğim. Şimdi herhangi bir paritedeyim. Ee, şöyle herhangi birini seçeyim. Rastgele seçiyorum yani herhangi bir şey yok. Çizimleri kaldırayım. AVAX'tayım. Şunu da kapattım ekran büyümesi için. Şimdi dostum bir tane sadece bir tane bilgi vereceğim. Önce daha sonra sisteme geçeceğim. Bu bilgi ne? Şimdi bu çok basit bir bilgi. Şimdi hayatımız e, aslında gayet çok basit yaşanabilecek bir hayat. Trade, borsa çok basit. Sadece alım yerlerini ve satım yerlerini çizeceksin, seçeceksin, belirleyeceksin. Buna göre alacaksın ve satacaksın. Bundan ibaret. Bu kadar. Atıyorum şöyle göstereyim. Bakın. Bunlar benim favorilerim. Tamam mı? Kaç tane favori var burada? Mesela. Ben bir ara indikatörleri tek tek inceliyordum. Burada aşağı yukarı yüz elli, belki iki yüz tane, belki iki yüz elli tane var. Ama normal indikatörler on bin civarı falan. Yani o civar vardır diye düşünüyorum. Çünkü bayağı bir indikatör var. Ama bunların kaç işimize yarayacak, kaç işimize yaramayacak, kaç tanesi birbiriyle aynı. Şimdi ben size seçtiğim indikatörlerden işinize yarayacakları göstermeye çalışıyorum. Nasıl? E, biri al sinyali verir, biri trend gösterir. Örnek veriyorum. Biri trendin gücünü gösterir, biri aşırı satış noktasını veya da aşırı alış noktasını gösterir. Biri emir atmana yarar. Atıyorum, tamamen örnek veriyorum. Şurada bir destek direnç bölgemiz var. Supply demand bölgemiz, arz talep bölgemiz var değil mi şurada? Mesela şuradan geldiği zaman şuralarda bak Şuraya değdi. Şöyle bir gelir gibi yaptı. Tekrar değdi. Şöyle bir altına, ondan sonra aşağı indi değil mi? Hani şurayı çizdikten sonra tamam şuradan ben bir emir atayım bakayım tutar mı dersin. Şu bölgeden yani. Şuradan bir nokta atayım dersin. Bu da tutar veyahut da tutmaz. Aslında gerçekten çok basit şeyler yapmamız lazım. Ama e, insanoğlu yani biz kendimiz bunu zorlaştırıyoruz. Yok o oradan kesecek, bu buradan gelecek, şu şuradan al verdi, bu kesti ama bu buradan gelmedi. Çok basit. E, neyse arkadaşlar. Sadece biraz konuşmak istedim ilk başta. Şimdi şurada güzel bir örnek var. Tamamen rastgele seçtim. Arkadaşlar trade yaparken ilk neye bakıyorsunuz? Neye bakılmalı? İlk hatamız aslında. Ben de çok yaptım. Bakın ben de çok yaptım. Neye bakacağız? Arkadaşlar ilk trend yönü önemli. İlk yani biz aslında ana unsur, tamam mı? Ana unsur trendin yönü. Ya bir yuvarlak çizsem, trade olsa bu, tam ortaya trend yazarım. Trendin yönü nereye gidiyor? Aşağıya mı yukarı mı? Şimdi bunu nasıl belirleyeceğim ben? Trend yönünü belirleyecek, belirlemeyi bilmiyorsam bunun için bir tane indikatör göstereceğim. Linreg doğrusal regresyon kanalı. Bak, şu var. Ne yapmış? Trend aşağı gidiyor değil mi? Şu. Bu çizimi beğenmediysen kendin de çizebilirsin. Veyahut da buradan aray ayarlarıyla oynayıp yüzü elliye indirebilirsin. Tamam. Tamam dediğin zaman bunun yönü değişir. Bak gördün mü? Şimdi hangisi doğru? Bunu da bilmiyoruz. Bak indikatörlerin, ben indikatörleri tanıtıyorum ama indikatörlerin eksik yanları yok mu? Çok. Bakın çok. Bunu işin içinde nasıl diyeyim, vakit geçirdikçe görüyorsun. Şimdi bak şuradan şöyle yükseliş değil mi? Şunu bir de klonlayacağım. Bak şu yükseliş değil mi? Şu yükselişe geçmiş. Şu düşüş trendinde ama. Şöyle çizeceğim. Tamam mı? Bunu şöyle çizdim. Bunu da klonladım. Şöyle çizdim. Bak gördün mü? Birinci çizgi temas. İkinci nokta temas. Üç nokta temas. Aşağıdan kırmış. Ve ne yapmış? Arkadaşlar trend yukarı kırılmış. Bak. Kırmış, yukarı kırılmış.
Şunları kaldırayım. Şunları kaldır. Neyse. İlk yapmamız gereken şey trendin yönü. Ne olacak trendin yönü? Gösterdim. Videoda var. Kanalda bakın. En iyi trend indikatörleri diye videom var. Bakın. Orada göreceksiniz. Trend yönünü belirlemek için ne yapıyoruz? Benim yaptığım şeyi gösteriyorum size. Yani normalde de yapılması gereken. Şunu seçtim. Bak herhangi bir yerden fark etmez. Şuradan aldım. Şöyle. Bak hop aşağıya değil mi? Bak şurada bir kırılım yapmış, gerçekleştirmiş. Ondan sonra aşağıya. Yani bunun yönü neresi? Şuraya kadar aşağı. Daha sonra bunu nasıl belirliyoruz? Bir ön, bir sonraki tepe, bir önceki tepenin alçalış için, yani downtrend için aşağısında olacak. Bir önceki dip de bir sonraki dip, bir sonraki dip de bir önceki dibin aşağısında olacak. Yani bir önceki tepe, tepe aşağıda bak. Dip, dip aşağıda. Bu düşüş trendi. Şu mesela bak. Bir önceki dip, bir sonraki dip yukarıda, tamam mı? Bir önceki tepe, bir sonraki tepe. Bu da yükseliş trendi. Burada ben ne yapıyorum? Short işlem almıyorum. Long işlem alıyorum. Burada da şuraya almıyorum. Long işlem. Yani şu işlemi almıyorum. Aşağı işlem alıyorum. Yani short işlem alıyorum burada da. Burada da short işlem alacağım. Yani benim için bir trend yönü önemli. Yukarı mı gidiyor? Bak ne güzel. Aşağı bak. Yukarı, aşağı, yukarı. Bunu da nereden bakacağım? Kırılımlardan bakacağım. Yani bir önceki tepeyi kırdı mı? Kırdı. Bir önceki dibi kırdı mı? Kırdı. Bu yukarı gidiyor. Gördün. Bu ne yapıyor? Aşağı geliyor. Bak. Hop aşağı. Trend. Bu kısa bilgiyi verdikten sonra aslında bu bir video konusu. Sadece bunda e, bilgi vermek istedim. Gelelim şu an sisteme. Arkadaşlar iki tane indikatör vereceğim dedim. Göstergeler bölümüne benimle tıklayın. Pivot. Pivot noktalar standardı. Bunu herkes kullanıyor. Ben de kullanıyorum. Fibonacci yaptım. Hepsi aynı. Tamama bastım. Tamama bastım. İkinci indikatörüm.
Normal yazdım ben. Ben de çıkacağım. Normalized Smoothed M A C D. Bir kere tıkladım. Tamam mı? Geldim. Ayarlar bölümüne. Stil. Şunu kaldırdım, şunu kaldırdım. Bunlarla bir işim yok. Girdiler aynı. Hiçbir problem yok. Stil. Geldim. Şunları da kaldırabilirim. Sıkıntı yok. Tamam'a tıkladım. Şimdi arkadaşlar bu bir M A C D. M A C D'nin güzel ve basitleştirilmiş bir hali. Direkt yeşil ve kırmızı çizgi var. Başka bir çizgi yok. Hemen küçük çizgiye bakıyorum. Kırmızıya geçti. Sata geldi. Buradan da ala geçti. Yukarı çıktı. Tamam mı? Bu benim ee, al sat yani indikatörüm. Yeşilde. Yeşilde geçince alacağım. Şurada alıyorum. Yukarı çıkınca satıyorum. Peki Fibo'yu neden çizdim? Fibo'da Fibo'da Fibonacci'de alış ve satış yerlerimi belirliyorum. Ne yapıyorum biliyor musun? Çok basit mantık. Şimdi önce ne dedim? Trend yönünü belirliyorum. Şuradan bir örnek vereceğim sadece. Geldim. Şuradan mesela yukarı çıktı, aşağı indi, yukarı. Şuradan bakıyorum, tamam mı? Bak. Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor bu? Hop geldi. Hop geldi. Hop. Bak. Dip. Şu dip şu dibin üstünde. Şu tepe de şu tepenin üstünde. Demek yönüm neresi? Yukarısı. Bu cepte. Bu cepte. Bu bütün zaman dilimlerinde aynı bir kural. Trendin tersine işlem açılmaz. Neden işlem açılmaz? Hemen şöyle göstereceğim. Şimdi bu yükseliş trendinde ya. Bak. Şuradan şuraya aldım. Yüzde kaç? beş. Yüzde beş. bir saat on beş dakikada mesela. Şuradan şuraya. Şuradan girsem buraya kaç? sıfır altmış üç. Tamam mı? Yüzde beşe yüzde sıfır altmış üç. Hemen bir sonrakine bakıyorum. Şuradan girdim. Tepeye. beş yine. Gördün. Buradan aşağı yüzde iki, iki buçuk, üç. iki, iki buçuk, üç az mı? Önce para kaybetmeyeceğiz. Pa- burada para kaybediyor muyuz? Kaybetmiyoruz. Ama trendin tersine işlem yaparsan kaybedeceksin. Bu benim ekleme yöntemi. E, trendin tersinde kaldığın zaman özellikle geçiyor. Mesela ne yapıyordum ben? Şuraya çıkıyor ekliyorum. Buraya çıkıyor ekliyorum. Buraya çıkıyor ekliyorum. Ekleme yöntemi videom var kanaldan bak. Ne oluyor? O bir süre sonra aynen şu şekil şu hareketi yapıyor. Ben şuradan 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 girdiğim zaman ortaya geldiği zaman bu benim ortalamama en azından yakın bir yerde oluyor ve benim zararım kırmasa bile, bak kırmamış gitmiş değil mi? Şuralarda ben çıkıyorum. Ekleme yönteminden bahsediyorum şu an. Bu yöntem değil. Şuralarda çıkıyordum.
Yani zarar etsem de çok minimum. Bak minimum zarar. Niye? Ekleyerek çıktım. Neyse, bu başka bir videonun konusuydu. Onu paylaştım. Şimdi trendin yönünü belirledim. Yukarı. Ne yapıyorum? Ben yeşillere bakacağım. Yani allara bakacağım değil mi? Şimdi şuna geldim. Ya da hiç gelmedim. Önce şeyi göstereyim. Bunu takip ediyorum şimdi. Çizimleri kaldırdım. Nerede yeşile geçti? Şurada yeşile geçti. Buradan bir hop düzeltmesini yaptı. Hop yukarı attı değil mi? Ne yaptı düzeltmesini? Bak. Şş, anlatmak istediğim olay şu bak. Düzeltmenin fitil attığı yerle Fibonacci çizgisi arasında ne kadar var? Gördün mü? Ya da ya bunu yapacaksın bir şey bilmiyorsan. Ya bunu yapacaksın bir şey bilmiyorsan ya da bunu yok say. Şunları da sayma. Ne yapacaksın biliyor musun? Şuraya en dip. Şuraya bir tane şu fitilden ışını attın. Şunu da mavi yapmak etmez. Işını attın değil mi? Bak kardeşim. Buradan bu böyle geliyor ya. Hemen şuraya, ben olsam şuralara bir yerlere koyardım. Emir atacaksın. Bu ne emri biliyor musun? Bu hani şu olay var ya bak. Snipe entry denilen olay var ya. Bu snipe entry olayı. Bak nereye kadar gelmiş. Aynı zan aynı zamanda bu likidite dağılımıdır. Buradan likiditeyi almış ve hop yukarı koymuş. Gördün değil mi? Hem de nasıl koymuş. Hop koydu yukarı. Şuradan çizdim. Hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Şuradan çizdim. Şuraya. Tam denk gelsin ama fitile. Fitile tam denk gelecek. Şuradan bir emir attım. Veyahut da şuradan beni long olarak işleme aldı mı? Hiçbir şey bilmiyorum değil mi? Buradan zaten bana kârı verdi. Ölçmeye gerek yok. Tamam. Şu. Bunu kullan. Hiçbir şey bilmiyorum. Bir şey biliyorum. Açtım bunu abi. Şimdi açtım. Böyle indi. Şuralarda bir gitti geldi gitti geldi. Ne yapacağım ben? Bu garanti işlem değil. Şu an söyleyeceğim olay. Şu çizginin biraz üstüne, bir tık üstüne açacağım. Bu bunu almaz normalde. Şuna göre atarsam almaz. Tamam mı? Çünkü bu yükselişe geçecek artık. Ve de S üç, S iki yükseliş yerleri. Buradan zaten millet long girer. Trendin yönü de değişmiş. Orası ayrı bir konu. Ha burada yakalayamadın, şurada at. Neden? Bak çünkü yukarıda. Şurada at. Bu kırmızıya döndü değil mi? Kırmızıya dönünce short girmen lazım normalde. Ama ne yapıyorsun? Trend nerede bak trend. Trend yönü yukarı gidiyor. Trend yönü yukarı gidiyor. Buradan atmıyorsun.
Yukarı gidiyor. Tamam mı? Buradan atmıyorsun emir falan. Veya atarsan şuradan atarsın. Bunu da almaz zaten. Seni yukarı yönlendirecek. Bu sefer şuradan gireceksin. Tamam mı? Geldim, normal bir yerden gösteriyorum ben sana. Normal. Şimdi trendin yönü fark etmiyor. Yukarı veya da aşağı diyelim. Şuradan geldi değil mi? Geldi. Buradan geçti. Şimdi şurası o tam orta. Benim alım noktam şununla şu iki çizgi arası. Şuradan alacağım. Şurada satacağım. Alış yerim, satış yerim. Burası da satış yerim, alış yerim. Short işlem için. Ne yapmış bak. Şurada kırmızıya geçti. Kırmızı da mesela artık yükseldi yükseldi. Sen ne yapacaksın? Şuraya bir emir atacaksın. Bak bu emirler nasıl iğne attı. Görüyorsun değil mi? Geliyor bu emirler. Geliyor. At buraya emrini. At, gelmedi. E gelmesin kardeşim, başka fırsat mı yok? Dünya mı battı, borsa mı gitti? Sistemler mi çöktü? Gelirsin şurada bak. Biri almaz, bu gelir alır. Buraya kadar sen karını alırsın. Küçük karlar bunlar. Alırsın sen bunu. Buradan yeşile geçti. At şuradan. Hadi görmedin. Şuradan gir. Şuraya kadar al ya. Küçükle yetinmeyi bil. Bilmelisin. Yoksa kazanamazsın. Önce bir paranın kokusunu alacaksın. Ha, diyeceksin ki ben kazanıyorum. Kazanmaya başladım. Veyahut da kazanabiliyorum. Tamam. Ondan sonra daha büyüteceksin. Buradan şu ortada ben girmiyorum. Bak emirlerimi ben kenarlara atarım. Bu yüzden zaten Fibonacci'yi açtım. Araç olarak. Ne yapmış? Geliyorum bak, gördün mü? Nerelerden çıkıyor? Geldi. Buradan bir hacimli bir mum. Yetişemedim mi? Şuradan al. Şuraya koy emrini, satsın. Tamam mı? Yeşildeyken al. Yeşilin başında şu yeşile geçti ya. Evet, aşağılarda sürünüyor artık. Aşağılarda sürünüyor, yeşile geçecek. Nasıl göstereyim? Şöyle bir örnek vermek istiyorum. Bu Fibonacci'yi geçmiş. Şuradan vereceğim ya. Şu. Geldi. Artık şuralarda aşağıda ya, şuralarda bunları deneyeceksin. Alacaksın bunları. Şuradan at bir emir. Şuradan at bir emir. Buradan alsın seni yukarı götürsün. Şuraya da e, T P'ni koy. Tamam mı? Buraya T P'ni koy. Al paranı çık. Al paranı çık. Strateji bu. Ne yaptım? Fibonacci'yi açtım. Fibonacci'yi başka yere bakalım. A V değil de Mesela I C P'ye bakalım. Şunu kapat. Şu çizgiler benim emir atma çizgilerim. Fibonacci'nin çizgileri. M A C D de, şu M A C D de benim al, alış ve satışımı gösteren. Kırmızıya geçti. Şurada satıyorsun buradan kardeşim. Short işlemini açıyorsun. Nereye kadar? Şuraya kadar. Şöyle. yüzde bir, yüzde ikilik işlemler sağlar bu sana zaten. Şu iki arasında. Kapış. Anladınız. Çok basit bir sistem. Bak. Şuradan geldi. Şurada dolanıyor değil mi? Şuradan da alabilirsin. Bak şuradan aldın değil mi? Baktın. Şuraya hedef koydun, gitmedi. Ne yapıyorsun? Benim yönteme geçiyorsun. Benim yöntem dediğim yani herkesin kullandığı yöntem bu. Ekleme yöntemi. Şuradan emir attın, gitmedi. E, baktın şöyle çalkalanıyor. Gitmedi dedin mesela. Çünkü niye? Bu, burada M A C D de bak yukarıda sıfırın üstüne geçmiş zaten. Tepeye doğru gelmiş. Ha dedin ki belki gitmeyebilir. Ben şuraya da bir emir atayım. Şuralara atarsan alır. Şuraya atarsan almaz. Orası ayrı bir konu. Ondan sonra ne yapmış zaten? Yukarı vurmuş. Tabii bu trendin yönüne bakıyoruz. Trend longsa yukarıysa long işlem, trend aşağıysa short işlem. Bu neyi önlüyor biliyor musun? Trendin bak trend yönüne işlem yapman senin onda yedilik işleminin, onda yedilik indikatörünün onda sekiz olmasını etkiliyor. sekiz buçuk belki. dokuz olmaz. Onda sekiz, sekiz buçuk. Sen on işlemden sekizini aldığın zaman var ya, inanamazsın. İnanamayacaksın. Onu söyleyeyim. on tane işlemi sekiz tanesini aldığın zaman inanamayacaksın. Risk ödül oranını ayarlayarak. Bak hep long. Ne yaptım? Geldi şuradan aldım. Hacimli bir mum değil mi? Şuradan aldım. Şurada bir düzeltmesini yaptı. Yukarı gitti. Bu kadar. Şu an çok basit olarak gösteriyorum. Farkındayım. Bu kadar basit değil mi? Tabii ki değil. Çünkü ben e, grafikte oyun olmuş grafiği gösteriyorum size. Ama alıştığınız zaman inanın ilk önce cep harçlığınız, sonradan da e, evinizin masrafı olsun, daha farklı farklı şeyler çıkacak yani, çıkıyor. Tecrübeyle sabittir. yüzde üçlük bir marj var mesela. Ha hocam bu Fibo'yu kaldıralım. Fibo'yu ne için koyuyorum? Fibo'yu.
Giriş, giriş yerlerim, emir atma yerlerim. Şimdi şuradan da mesela kaldırdım. Tamam mı? Şuradan da alabilirim. Şuradan satabilirim full. Buradan sattım, buradan aldım. Buradan aldım, şuradan sattım. Yani şuna göre gidersem mesela şuradan sattım. Hop geldi. İşte bir yeşile geçti şurada. Ben burada sattım. Şuradan aldım. Hop kırmızıya geçince sattım. Böyle de olabilir. Fark etmez. Ama böyle de bir düzensizlik olur. Onu söyleyeyim. Yani nasıl düzensizlik olur? Mesela şuradan, şuradan şuraya bak. Mumların şekline bak. Yüksek mumlar var. Bak, gördün mü? Yüksek e, hacimli al ve sat mumları var. Bu yüzden şey olur. Ama sen gerçekten kullanıyorum yani. Kullandığım sistemlerden biriydi. Aldığın yer belli, sattığın yer belli olursa senin paran zaten yüz dolarlık paran olsa, mesela yüz dolarla işlem açsan iki altmış dört. Ne yaptı? yüzde ikiyi aldım burada. Bunun kaldıracı da var tabi. onla çarpsan yirmi beş dolar, yirmi ile çarpsan elli dolar para yapar. Civarı. Bu yüzden yani şurada emiri atacaksın, şurada stok karını alacaksın. Bu yüzden Fibonacci'yi kullanıyorum. Tamam. Göstermek istediğim sistem buydu. Güzel. Onda yedilik bir sistemdir benim için. altı, altı değil, altı düşük bu sistemi. Onda yedilik bir sistemdir. Buna çeşitli farklı şeyler de ekleyebiliriz. Sıkıntı yok. Bunu eklemezsin. R S I eklersin. Veyahut da normal M A C D eklersin. Veyahut da Wave Trend Cross eklersin. Ee, ne bileyim. Başka hangisini beğeniyorsan onu ekle. Ben bunu ekledim. Güzel. Beğeniyorum. Bugün söyleyeceklerim bu kadar dostum. Beni dinlediğin için, izlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal, kendine iyi bak.